Herkese selam arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi gençler, sizlere bir video buldum. Bu videoda arkadaşlar Winner Pass'te gelecek olan itemleri, desenleri falan gösteriyor, skinleri falan gösteriyor gençler. Sizlerle bugün bunları inceleyeceğiz. Winner Pass'ten ayrı olarak da kasalarda da gelebilir gençler bunlar. Cadılar Bayramı gençler, görüyorsunuz. Konseptimiz bu şekilde olacak çünkü biz 30 Ekim'deyiz ve 31 Ekim'deyiz. 1 Ekim'de gelecek. Şu anda da Winner Pass kapalı. Ben dedim hemen bu videoyu bulmuşken direkt atayım. Yani pazar günü gelecek. Bugün cumartesi, hemen atacağım arkadaşlar. Sizler de görmüş olursunuz. Tabii ki biliyorsunuzdur ama bir de benden izleyin diye bu videoyu buldum ve direkt atmak isterim gençler. Hemen başlatalım, ondan sonra bakalım bakalım neler varmış. Görüyorsunuz böyle yine Cadılar Bayramı falan filan. Bakın elinde böyle bir şey var, bal kabağı var. Bu bal kabağıyla arkadaşlar, şu kafalı bal kabağı korkuluyla arkadaşlar oradan bir item çıkarıyor. Yani AVM çıkarıyor, Groza çıkarıyor, öyle bir şeyler çıkarıyor gençler. Bunları da oyunda göreceksiniz. Böyle yapmasının sebebi size ya çanta verecek, ya fişek verecek, ya AVM verecek, ya da yani bir şey verecek. Oyuna bunlardan gelecek gençler. Zaten oyunda var. Şu yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu araba PUBG Mobile'de yükseltilmiş araba arkadaşlar. Yükseltilmiş araba olarak geçiyor. Yükseltilebilir araba gelecek sanırım. Ama inşallah gelir. Dediğim gibi baya güzel bir araba. Bunu yükseltiyorsunuz gençler. Baya bir böyle kalın bir şey oluyor gençler. Böyle kaba saba bir araba oluyor gençler. Çok iyi. Bu şekilde. Görüyorsunuz arabanın önünde böyle, yani bu yükseltilebilir bir araba gençler. Niye araba gibi? Reis zıplıyor gençler. Çok önemli bir şey değil. Görüyorsunuz vampir seti var. Ağzında da vampir kanlı bir şey var gençler. Elinde de arkadaşlar DP var. DP desenini şu anda göremiyorsunuz. DP desenini arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Göstereceğim. Şu en sağdaki arkadaşlar yeni gelen desen olacak. Yeni gelen skin olacak. Bu soldaki arkadaşlar, soldaki sanırım vardı. Ama soldakinin elindeki AKM ne lan? Skinli AKM mi bilmiyorum ama bilmiyorum. Bu arkadaşlar bu kadının giydiği elbise ben de PUBG Mobile Lite'da, PUBG Mobile'de var. Buraya gelecek PUBG Mobile Lite'a bakalım çıkartabilecek miyiz? Bunu da çok kolay bir şekilde çıkartmıştım. Açmıştım gece 3'te. Direkt çıkmıştı zaten. Kasalardan gelmişti. İnşallah Winner Pass'e gelir. Winner Pass'e geldi mi direkt alabiliriz. Ama kesinlikle kasalarda gelecektir. Elinde gördüğünüz gibi Scarlet var sanırım. Scarlet'in desenini de görebilirsiniz şu şekilde. Bu nasıl bir şey artık bilemem. Yine Cadılar Bayramı falan filan gençler. Onun avradını. Sıktı var ya. Görüyorsunuz arkadaşlar <laughs> adam yani zombi neydi bu? Vampir arkadaşlar. Vampirin dişleri falan filan. DP'de bu şekilde arkadaşlar.
DP yine göremedik. Şu anda bayağı bir çatışmanın içerisinde de Allah belanı vermiyor. Gördüğünüz gibi en sağdaki elbise geldi ve bu elbiseyi kullanan arkadaşlar var. Bu yeniden gelmez. Sadece bunu gösteriş için koymuşlar buraya. Bu ortadaki arkadaşlar kadının seti bende var. Çok güzel bir set. Bayağı güzel bir set. Ben buna tek atmıştım. Yani güzel bir set. Gelmesini isterim. Şu vampir setini hiç istemem yani. Bu set kadının setini isterim ama bu vampir setini hiç istemem gençler. Ama şu en soldaki set de bayağı bir güzel set. O da gelmesini isterim tabii ki de. Bu arkadaki araba arkadaşlar dediğim gibi yükseltilebilir bir arabaydı. Ama buraya gelişinde nasıl yükseltilebilir mi gelecek? Yani yükseltilebilir olarak bir şekilde mi gelecek yoksa yükseltilmiş şekilde mi gelecek bilmiyorum. Bence bu sezon güzel olacak. Bayağı bir güzel olacak. Eğer paranız varsa ve BC'niz de yetiyorsa bu sezonu almayı deneyin gençler. Söyleyeceklerim bu kadar gençler. Videomuz da bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Videomuza like atmayı unutmayınız eğer beğendiyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kanal katıl butonunu da açtım arkadaşlar. Üyelikleri de açtım. Oradan da ayrıcalıklardan yararlanmak için onlara bakabilirsiniz gençler. Kendinize bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Winner Pass geldiği gibi çekeceğim. Onu da unutmayın. Bay bay.